üç Mart dokuz Mart haftası. Bakalım bu hafta neler var? Koçlar ve yükseleni koç olanlar. Bu hafta senin burcunda geri giden bir Venüs retrosu söz konusu. Bu da demek oluyor ki aslında konuşmalarında yanlış anlaşılabilirsin. Bu dönemde aslında biraz dış görünüşünle ilgili değişikliklere kesinlikle adım atmamalısın. Fazla para meseleleriyle ilgili yatırımsal konulara da çok girişmemen gereken bir dönem aslında. Merkür senin burcuna geçiyor bu hafta sevgili koç. Bu da demek oluyor ki konuşmaların, iletişimin gayet aktif aslında, düşüncelerin kesinlikle yeni bir yatırım yapmamak iyi olacaktır bu süreçte. Bu haftanın öncelikli konusu iletişim becerilerin olacak. Buna dikkat etmen gerekecek. Sevgili boğa ve yükselen burcu boğa olanlar, haftaya kendinle ilgili konular ön plandayken başlıyorsun. Sonrasında biraz daha maddiyata dayalı konular ön plana çıkıyor ve hafta sonunda da özellikle e, ziyaret etmek gereken kişileri ziyaretler, arkadaşlıklar, görüşmeler ön plana çıkacak. Seni gerçekten yoran bir enerji. Her yere yetişmekten artık yorulduğunu, biraz dinlenmen gerektiğini hissedebilirsin. Bir yandan aşk ve ilişkiler adına platonik aşklara çekilebilirsin. İşte hiç olmayacak kişilere ilgi duyabilirsin. Buna dikkat etmen gerekir. Bu hafta öncelikli amacın hem kendini güvende hissetmek olmalı hem de yanlış aşklara çekilmektense biraz yalnızlığı deneyimlemelisin ve yalnız olarak devam etmelisin. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olanlar, biraz seni yoran yorgun bir enerjiyle başlasan da sonrasında güzel geçecek. Özellikle çarşamba, perşembe kendini daha iyi hissedeceksin. Biraz böyle engellere takılmış hissedebilirsin. Özellikle maddi anlamda bazı konularda sıkışmışlık hissi bu haftanın yoğun gündemi. Arkadaşlıklarda sorunlar, arkadaşlıklarda iletişimsizlik, arkadaşlıklarda arkadaş ve sosyal ortamına dikkat etmen gereken bir sürece giriyorsun. Özellikle aşklar ve flörtler açısından da zorlayıcı bir süreç Venüs Retrosu. Bir manada da mantıkla yaklaşmak, kendi sosyalliğini gerçekten iyi anlaştığın insanları seçmek, bu manada birlikte projeler üretmek, birlikte organizasyonlar yapmak açısından kullanabilirsin. Bu haftanın önemli amacı senin için kararsızlıktan çıkmak ve bir karar almak ve bir yol haritası çizmek olacak sevgili ikizler. Yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar, haftaya özellikle arkadaş canlısı, sosyal ve yeni iletişimsel konular bularak başlamak isteyeceksin. Özellikle insanları aramak, mesajlaşmak, tekrar gruplar oluşturmak, tekrar görüşmek isteyeceksin. Yeni başlangıçlar yapmak senin özellikle iş konularına damga vuruyor. Belki daha önceden gelen bir iş teklifi kabul edilmediyse yeniden düşünülebilir. Bu haftanın önemli amacı dinlenmek. Özellikle hafta ortasında biraz geriye çekilmek, biraz dinlenmek. O beden ve ruh arasındaki dengeyi oturtturmak iyi gelecek sana sevgili yengeç. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, eğitimsel konular, kendi kişiliğimizi geliştirmekle ilgili konular, kendi öğretim hayatımız, eğitim hayatımız, gene hukuksal meseleleri içeren alanları tabiri caizse anlattığı için belki hak, hukuk, adalet adına arayışlarınız olabilir bu süreçte. Seyahatler adına atılımlar yapılabilir. Hızlı düşünüp hızlı karar alacağımız bir süreçteyiz. Ödemeler ve arkadaşlıklar, biraz sıkışıklıkların bu alandan hem sosyal çevrenizi ve ödemelerinizi bağlayan alandan geldiğini söylüyor. Bu haftanın öncelikli amacı arkadaşlıklar, arkadaşlıkları iyi oturtmak, sosyalleşmek, rahatlamak, kafanızı dinlemek.
ve özellikle sosyal ortamlarınızda diyaloglarınızı ve bağlarınızı güçlendirmek sevgili aslanlar. Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar üç Mart haftasında özellikle biraz yurt dışı konular, medya, hukuksal konularla başlayacaksınız haftaya. Hafta ortasında ise kariyerinizde yapmanız gerekenler, biraz belki tanıtım, toplantı, sözleşmeler gibi konularda e, ilerleyiş göstereceksiniz. Hafta sonunda ise sosyalleşmek, gezmek, tozmak, biraz alışverişler, biraz kendinize öncelik tanımak isteyeceksiniz bu hafta. Ödemelerinizde, başkalarından elde ettiğiniz kaynaklarda, miras gibi konularda, nafaka gibi konularda bir takım problemleri beraberinde getirecek ama fikir ve çözüm üretmeyi de beraberinde getirecek. Çünkü Merkür de orada olduğu için. Yani her ne yapıyorsanız her türlü adımınızı kariyerinize ve gelecek hedeflerinize yöneltmelisiniz. Çevrenizi çok fazla dinlememelisiniz sevgili Başaklar. Sevgili Terazi ve yükselen burcu Terazi olanlar, ortaklaşa gelirler, ödemeler, faizler, borçlar, biraz banka işleri, krediler gibi konularda ilerleme sağlayacaksınız. Bu konulara kafa yoracaksınız bu hafta genelde. Biraz uzak akrabalar, biraz eş tarafından akrabalarla ilgili konular gündeminizde olabilir. Eski partnerlerden dönüşler, eskilerin kafa karıştırıp sizi tekrar araması, çevreniz bir anda kalabalıklaşabilir, bir anda farklı insanlarla popülariteniz artabilir, çevrenizde birden fazla insan olabilir ve sizin kafanız karışabilir. Bu haftaki amacın kendi becerilerini geliştirmek olmalı sevgili Terazi. Kendi becerilerine yönelmek, kendine yönelmek, kendi hobilerinle, zevk aldığın konularla ilgilenerek donatmak, kariyer hedeflerini belirlemek ön plana çıkacak. Çünkü ilişkiler evet zorlayıcı, İlişkilerde biraz inişli çıkışlı bir süreç var. Yanlış anlaşılmalara müsait bir süreç var. Biraz belki anlayış gerekecek. Sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep olanlar, altıncı eviniz hareketleniyor. Günlük işleriniz, rutinleriniz, rutinlerinizdeki karışıklıklar ön plana çıkıyor. Sağlığa biraz dikkat edeceğiz. Yeme içme düzenine dikkat edeceğiz. Uyku düzenine dikkat edeceğiz. Çocuklarınızla ilgili konular ve onlarla ilgili bir takım ödemeler, para çıkışları gündemde olabilir. Bu haftanın amacı bir şekilde ödemelerinizi halletmek, bunları sıraya koymak, bunları nasıl yapacağınıza çözümler üretmek olmalı sevgili akrepler. Yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. İkili ilişkiler demişken Venüs Retrosu devrede olduğu için on beş Nisan'a kadar maalesef ilişkilerimiz hep böyle bir inişli çıkışlı olabilir. Bir anda partneriniz bir şey ister sonra vazgeçtim der. Tam bir şeye karar verilir, iptal olabilir gibi gibi durumlar söz konusu. Özellikle ailevi konular, ikili ilişkilerinizde böyle uyumsuzluk varsa eşiniz, partneriniz ve ailenizin uyumsuzluğu, anlaşamaması, yanlış anlaşılması gibi gündemleri hayatınıza getirebilirken bir yandan da özellikle hayattan keyif aldığınız konularda biraz tıkanıklıklar yaşayabilirsiniz. Yatırım yapmak için uygun bir süreçte değilsiniz. Para konularında ilgilendirdiği için Venüs, Venüs Retrosu'nda yatırım yapmak veya işte yatırım yaptığınız bir konu varsa onun vazgeçişi çok da uygun olmayacaktır. Beklemek, rutinde kalmak önemli olacaktır. Amacınız bu haftanın mottosu ilişkilerinizi toparlamak olmalı. İletişim gücünüzü arttırmak, ilişkinizde daha anlaşılır olmak, daha böyle güzel bir yol çizmek olmalı sevgili yaylar. Sevgili oğlak, yükselen oğlak olanlar, çocuklarla ilgili konularınızı, ebeveyn olmak, olmamak, çocukların ihtiyaçları gibi konuları ön plana getirirken bekar olan oğlaklar için biraz aşk, flört konularına damga vuracak. Ama Venüs Retro'da olduğu için eski aşkların genelde gündeme gelişi, eski aşklardan gelen mesajlaşmalar veya sizin eskiye dönük özlemleriniz, keşkeleriniz devreye girebilir. Biraz yanıltıcı bir süreçteyiz aslında bu manada. Çok da doğru hareket edilmediği, biz astrologların çok da tavsiye etmediği ilişkiler adına bir süreçteyiz. Ne zamana kadar? on beş Nisan'a kadar. Hafta ortasında özellikle sağlıkla ilgili konularda, uykuyla ilgili, beslenmeyle ilgili konularda biraz daha olumlu, yapıcı adımlar atmak isteyeceksiniz. Hafta sonunda ise eşinizle oturup belli bir kararda, belli bir konuda netleşmek isteyeceksiniz eğer şayet partneriniz varsa. Bu haftanın amacı günlük işlerinize oturtmak, eski rutinlerinize dönmek için çaba sarf etmek ve işinizi gücünüzü gerçekten sistemi seven, disiplini seven oğlak olduğunuz için belli bir disiplinde yürütmek olmalı sevgili oğlaklar. Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar bu hafta ailevi konularla başlayacaksınız haftaya. Hafta ortasında hobileriniz ön plana çıkacak. İdealleriniz, belki hedefleriniz için uğraşmak isteyeceksiniz. Hafta sonunda ise biraz daha çalışma arkadaşlarınız ve ofis arkadaşlarınızla ilgili konuşmalar, görüşmeler, diyaloglar, planlamalar devreye girebilir. Bir yandan da yeni aşklar, flörtler varsa bu alanda ikilemde olabiliriz. Yanlış kararlar verebiliriz. Biraz daha mantığın çalışması gereken bir süreç. Merkür de Koç burcuna girerek aslında iletişimsel konularda hız kazandıracak sizlere ve kısa seyahatler, pazarlama, ticaret gibi konularda daha hızlı düşünüp daha hızlı, daha etkin kararlar alacaksınız. Bu haftanın amacı yatırımlar, fakat bir yandan da Venüs Retro'da olduğu için iyice ölçüp, biçip, düşünüp, tartıp hareket etmek ön planda. Hayatın zevklerine odaklanmak, hobilerle ilgilenmek, biraz daha böyle teke tek arkadaşlıklara yönelmek bu hafta size iyi gelecek sevgili Kova. Balıklar ve yükseleni balık olanlar. Özellikle parasal konularda fazla harcamalar, ayağını yorganına göre uzatmama durumları ortaya çıkabilir. İşle ilgili bazen biraz pürüzler çıkabilir. Yani iş, maddiyat, para alanınızda Venüs gerilediği için biraz bu alanda tıkanıklıklara, pürüzlere, engellere sebebiyet verebilir. İşten tanışacağınız, iş bağlantısıyla konuşacağınız flörtler veya aşklar olmamalı veya oluyorsa çok dikkat edilmeli. Çünkü iş konusunda Venüs Retrosu buraya damga vuruyor. Burayı birazcık pürüzlü ve problematik hale getiriyor. Amacınız bu hafta eviniz, aileniz ve yerleşim yeriniz olmalı. Özellikle aileye odaklanmak, eve odaklanmak, evin ihtiyaçlarına odaklanmak ön plana çıkacak. Abartılı harcamalara, abartılı söylemlere, hani sonradan tutamayacağınız sözler vermeye yatkın olduğunuzu söylüyor. Buna da dikkat ederseniz bu hafta güzel geçecek sevgili balıklar.